Ben diyorum bir şey unuttum ama ne unuttum acaba? Şöyle iyi herhalde ya. Bilmiyorum. Tamam, böyle iyidir. Devam. Şu an ben bir şey duyamayacağım ama. Şu an ben hiçbir şey duyamayacağım. Böyle olduğu zaman oyunun sesini ben sıfır hiç duymuyorum. Şimdi neyse ben havanla başlayayım. Zaten uzun bir video ol- Bir dakika, mini Pekka'yı da koyacağım. Biraz vuralım oraya. Madem rakip iksiri dolmadan atak yaptı oraya. Buraya bir geliyor mu çetemete? Bir şey gelmedi. Güzel. Çok güzel hem de. Yani baya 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 güzel. Bildiğiniz güzel. Ortaya çekelim. Dart Goblin'i sola attım. Oraya çünkü bir şey gelebilir aynen. Dur. Çok iyi. Şarjını yok edecekti az kalsın. Daha üstüne böyle bir şey başımıza gelmişti. İkisi aynı anda yok oluyor. O yaşanmadı iyi ki. İyi ki o yaşanmadı. Oraya hiçbir şey harcamaya gerek yok. Yine maçın başında iki bin hasarımızı verdik. Keyifli keyifli gidiyoruz. Bak rakibi mesela keyfi kaçtı. Ona şöyle nadir emojilerden birini atalım. Hatta bir de şunu atalım. Çünkü henüz nihayet değiliz ve zamanda bana çok atıyorlardı bu şekilde. Artık atma sırası bende. Umarım etrafın sesi geliyordur bu arada ya. Az önce muhtemelen gelmemiştir. Şu an geliyor olabilir. Ana kuleyi açma hesabına şöyle şuraya bir tane havan bıraktım. Yani o açıkçası o yakışmadı. O binici oraya yakışmadı dostum. Ana kuleyi de açamadık galiba. Evet, yanlış atmışız havanı. Vurmasın o. Çok güzel. Hiçbir şey harcamayacağım buna. Zaten öndeyiz. E, iksirimiz full olsun. Daha da iyi önde olalım. Da rahat rahat önde olalım. Elinde çarpması duruyor. Şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Önce bunu bırakayım. Sonra ona şöyle bir fake atalım. Fake. Atacak mı çarpmayı? Ben olsam atardım şuraya. İlla ki bir şey harcayacaksın sonuçta oraya. Şimdi daha da güzel bir yöntem göstereceğim size. Bakın ana kuleyi şöyle açacağız. Dart Goblin zarar görmeyecek. Tabii umarım önüne mini, e, binici atmaz. Ya konuşurken çok geç kaldık. Yok, görmeyecek. Görecek, görecek, görecek. Çok iyi. Tamam. <laughs> Hiç beklemedim bir şey oldu açıkçası. İlla ki e, Dart Goblin'e atar diye düşünüyordum. Atmadı. Enteresan. Onun daha öncesinde ben çok başıma gelmişti arkadaşlar. Buradan bırakıyorum ben Dart'ı. Şöyle bir yerden bırakıyorum. Ondan sonrasında bir dakika. Bunu bırakalım hızlıca. Mini Pekka'yı da bıraktık. Geç de güç de olsa. Şunu alalım ortadan. Kaldıralım. Tamam, çok güzel oldu. O Mini Pekka full can. Mini Pekka full can. Onu da yanlış mı? Yok, doğru kullanmış. Ama sıkıntı yok arkadaşım. Hiçbir sıkıntı yok. Hop, bir de oraya Pekka koyalım. Mini Pekka'yı. Prens almamız lazım oradan bir an önce. Tamam. Şşş yapalım ona. Şşş diye. Adam şu an çırpınıyor arkadaşlar. Harbiden çırpınıyor. Harbiden çırpınıyor. Ortaya koyalım havanımızı. Şşş diyelim. Ama antiyiz yani adama. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. on saniye kalmış.
O kuleyi alabilir miyiz yedi saniye, altı saniyede? Eğer durdurup bir şey atmazsa alırız. üç, iki, bir alamadık. Tamam, bu, bu maç da iyiydi. Belki bugün dokuzuncu lige çıkarız, bilmiyorum yani, şu an duruma bağlı. Bazen arda arda mağlubiyet falan geliyor. O zaman işler e, yaş oluyor arkadaşlar. Şunu hemen şöyle bir açalım hızlıca. üç bin altı yüz tane altın güzel. Bakayım ne kadar fazla da kalmamış aslında dokuzuncu lige çıkmaya. Ee, hem, hem de birazcık safe bir deste olsun istedim. Uzun uzun video kupa kasacağımız için. Bu desteğiyle biliyorsunuz binlerce kez maç yaptım yani. Kendi yaptığım deste. Bak koyun da arkadan bana bakıyor. Şimdi normalde çok M yapardı da bugün M'lemiyor nedense. Aha güzel. Adam direkt e, internet olmayan rakip geldi. Hop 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 hop. Hemen bir roket. Güzel bir roket. Havan bir tane daha vurur mu? Yok, vurmaz. Yeterli bence. Havan oraya iki tane vurdu galiba, değil mi? Hemen bir mini Pekka. Mini Pekka biraz geç kaldı ama birinci en fazla bir tane vurdu diye düşünüyorum. Yok, iki tane vuracak. İlk, ilk şeyini vurmaması lazımdı onun için. Ee, adam hemen hemen dengeledi yani. Bir aramızda beş yüz can puanı var. Ona bir tane vur en azından. Tamam. Aa, vuracak kuleye. Vuracak. Vurmadı. <laughs> Neyse olmuyor. Şimdi bu durumda Dart Goblin bizi burada kurtarıcı, kurtarıcımız arkadaşlar. Ee, bu destede de oduncuya karşı oynamak birazcık zor açıkçası. Oduncu balona karşı oynamak biraz zor. Şöyle bir Barbar Varil ile bir yollayalım. Bakalım ne atacak oraya. Onda da Barbar Varil olabilir. Alakası bile yokmuş. Ya Valkyrie niye geri döndün ki oradan? Şu an bütün düzen şaştı, ben sana söyleyeyim. O yüzden sağdan bir Goblin çetesi. Şöyle Valkyrie'nin yanına doğru bir tane paket. Şöyle yapalım. Tamam, o balon vuracak maalesef. Oraya da ok atarsa yandık yani. Ben aynen. Mecbur atak yapacağız. Soldan yaptım. Zaten sağ tarafa vuracağız her türlü. Vur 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 vur. Patlasın o. Çok iyi çeteyi zamanında koyduk. İki tarafa da güzel hasar verdik. Adam ama kule, bizim kulemizi almış neredeyse. Ama biz öndeyiz. Biz öndeyiz. Ee, tamam. Onu şuraya çekelim. Paketi harcamayacağım. Paketi balona saklayacağım açıkçası. Balon çünkü son canıyla bile çok fazla vuruyor. Ee, bu durumda şöyle bir şey yapabiliriz bak. Elimizde roket var, tamam mı? beş yüz kırk vuruyor roket. Ee, ne yapacağız, ne edeceğiz? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuraya doğru gel. Tamam, sol tarafa vurdum en azından. Okunu kullandı. O öfke çıktı dışına. Hemen sola doğru bir atak. Oo bak, bunu beklemiyordum. Bunu beklemiyordum. Ama şöyle bir durum var ki biz iki tarafı da aldık gibi bir şey. Vurur sağ tarafa. Çok güzel. Bir rokete bitti orası. Şimdi full face. Full face ne ya? <laughs> Full safe oynayacağız. Buraya gel. Elime tutuyorum şeyi, şunu.
Çok güzel. on beş saniye var. Roket hala elimde. Dart vur oraya. Dart vuracak. Ve müthiş. <laughs> Güzeldi. Çok zorladı ama güzeldi maç. Bence fena değildi. Hemen bir sonraki maça geçeceğim. Ee, hemen bakalım bir neredeyiz. İki tane maç kazandık mı bu iş tamamdır arkadaşlar. İki tane maç sonra dokuzuncu lige çıkacağız. Ondan sonra nihai zaten ve bu, bu sezon oynuyorum yani. Oyunu bayağı oynuyorum video gelmese de. O yüzden e, nihaiye erken çıkacağız. Bu sefer troll dese denemeyeceğim yani bana demediğinizi bırakmanız. altı yüz kupaya nasıl düştün falan. Oğlum amma da binici geldi ha bak adam balon destesi geliyor onda bile binici var. O kadar binici geldi bugün. O kadar binici geldi bugün yani. Şimdi roketi harcadık orada iki iksir zarara girdik zaten. Sol tarafa ne attı? Tomruk attı herhalde o. Onu tam şey yapamadım. Biniciye baktım o ara. Tamam o erkenden oynayacak tamam. Mezar taşı varmış. Güzel oldu bence fena değil. Bence güzel. Şöyle geriden barbar varili atalım. Hani iksirimiz çok fazla çünkü. Tamam havan oynayacağım. Birazcık bir savunmaya bakalım. Adamda ne var ne yok tam öğrenelim. Ondan sonra işe koyuluruz. Zaten ee, Pekkan var şey için. Şöyle bir dartı bıraktım. Oraya paket yollarım bir şey olursa. Hemen paketi yollayalım. Cadı geliyor arkasından. Çok güzel. Fıçıyı yolladım. Şu an normal yolluyorum. Ondan sonra fake alacağız. Adam bir normal bir fıçıyı alışsın. E, bu iksir şey büyü kullanmadı. Bakalım. Bu adamda ne büyüler var. Şöyle bir çeteyle başlayalım. Çünkü ben bunu buraya atsam da bir anlamı kalmayacak. Ama önüne bunu atarım. Cadı gelir. Yok şey gelir. İskelet. İskelet. O daha beteri geldi. Roketi yapıştırıyorum direkt. Burada roket çok değerli şu an. Muazzam. Binici gelebilir sağdan soldan. Hazırım ben. Dur. Bir tane paket. Bak koyunun sesi geldi mi? Şey vuracak bu arada. Sıkıntı var birazcık şu an. Yok hiçbir sıkıntı yok bence. Sağdaki kule çok güzel çalıştı. Tamam. Ben hasar olarak öndeyim. İksir olarak gerideyiz muhtemelen. Bak geliyor mu sesi? Şimdi adamın büyüsünü göremedim. O beni biraz panik yapıyor, yaptırıyor. Ama yani neyse tamam sıkıntı yok. İyi ki oraya atmışız onu. Sağ tarafa bir roket yapıştıralım hemen. Her an bir şeyler gelebilir bir yerlerden. Çok iyi. Ben gidiyorum arkadaşım. Binici bekliyorum. Binici.
Tom, aa, Tomruğu var bu adamın, doğru ya. Az önce şeyi kullandı. Tamam. Roket bekle, ay, binici bekliyorum sola. Binici gelmedi, üzdü. Şöyle bir tane havan, hem savunma hem atak. Sağ tarafa güzel gidiyoruz gibi. Yok, gitmemişiz. Ben gittik zannediyordum. Tomruğunu çıkardı elinden. Biraz vursak yeter oraya. Maçı bize aldıracak kadar vursak yeter. bin beş bin dört yüze kadar vurduk. Daha ne olsun? Daha ne olsun değil mi? Şöyle bir Zart Goblin. Şöyle safe oynuyorum arkadaşlar tamamen. Özelliği basacak sağdaki. Niye basmadı abi? Boşuna şey attık iyi mi? Tomruk var elinde. Çok güzel tahmin yaptı. Dart'ı bıraktım. Var anneanne. Bayağı esiyor hem de. Hayır hayır hayır. Dur. Sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Şöyle bir şey yapacağım. Dur bir dakika. Adam çok sağlam geldiği için bir türlü toparlayamadım. Bir tane fake atıyorum. Fake'i boşuna attık iyi mi?
Ana o fındık ne dök?
Art, arkadan onu attım. Onu anneanne kirpi yapmış. Gece yaptı kirpi.
Ha?
Gece kirpi yaptı, ben gördüm.
Fındığı bir şey dökmüş böyle.
Kirpi kirpi.
Ne dökmemiş idi.
Kirpi anneanne.
Ana fındık çoğdu.
Aha bir dakika.
Ne döktü ki?
Şu an anneannem duymuyor beni galiba da kirpi döktü normalde.
Ya bu kızlarda iş yok. Vallahi yok.
Bir tane vursa yetiyor mini Pekka. Sağ roket atacağım da şey bitmedi. Abi adam güzel oynuyor, helal olsun.
Rüzgar esiyor, esmese. Hasta olursun. Hep çuvalı böylece hep değişmiş neyse.
Eyvah. Aha yedi fake'i.
Ne aramış orada?
Roket lazım. Roket lazım.
Ana böyle değişmişsin o.
Roket lazım. Ve maç bizde. Maç bizde. Umarım sesim gelmiştir size. Biraz anneannem yakınıyor.
Kirpi mi değişti?
Anneanne. Kirpi kirpi. Kirpi yaptı.
Aa,
Onu ben dedem bakacaktı ona.
gidiveresice.
Burada bir şeyler oluyor. Şimdi son bir maç.
Dedem toplamıştı ne güzel.
Şunu açalım hızlıca.
Aldıydı
dört yıldız verdi.
Ana
on bin tane.
hep değişmiş.
Şuradan bir daha. Evet şeyi arkadaş çuvalı şey yapmış. Dün gece ben gördüm. Kirpi vardı bir tane çuvalın dibinde. E, dün gece bir şey yapmıyordu da sabah bir baktık çuvalı mahvetmiş. Yani delmiş, fındıkları yemiş içinden. Şimdi bir çeteyle başladık. Ama niye başladık diye sormayın. Rastgele başladım şu an. Bakmadım telefona. Aa o gitti. O e, gitmemiş, tamam. Şöyle bir havanla o zaman başlayalım. Bu adam da hop. Aa niye öyle bir şey yaptın? Tamam.
Top arabasını orada tutturursak. Tamam, çok iyi. Çok çok iyi. Tamam, ona daha bir şey atmaya gerek yok. Sanırsam e, mezarlık oynuyor. Kasırgası olabilir elinde. Köşeye atacağım bunu. Elinde kasırgası olur. Bunu köşeye atacağım. Attım köşeye. Da- Dart'ı o yüzden elime tutacağım. Aniden bir atak gelir, bir şey gelir. Okları var. Tamam. Bunu yine şey atacaktır. Ben yollayacağım. Böyle devam. Buna buz büyücüsünü atacak. Ya da onu atar. Şöyle yapalım. Tamam. Havan oynuyormuş. Bizim gibi. Orayı biraz vursak yeter. Tamam. Çok iyi. Çok çok iyi hem de. Çok çok iyi. yedi yüz hasar vurduk oraya. E, bu birazcık sıkıntı. O yarasaları beklemiyordum açıkçası. Özelliği basacak net. Çok iyi basamadı özelliği. Yarasa da hala ölmedi. Şurada yarasayı gördünüz mü? Şurada bir tane yarasa vardı. Tamam, onu bırakıyorum zaten. Yapacak bir şey yok. Şimdi adamın olayı sadece aynen. Bu bildiğimiz şu sıkıntılı olan havan destesi arkadaşlar. Odaklandı maalesef. O bir daha vuracak. O yüzden bunu atmak zorundayım. Tamam. Çok sağlam vurdu. Çok sağlam geldi. Benim havandan daha iyi bir havan destesi çıktı karşımıza ve karşımızdaki meta destesi muhtemelen. Ama benimkisi şu an evrimli. İşin rengi değişebilir arkadaşlar her an. Ve o işin rengini ben değiştireceğim. Çok güzelsin. Çok çok iyisin. Bu saatten sonrasında şey yapmak yok. Roketi de yolla. Abi bana işte bir tomruk momruk lazım bu desteğe ya. Şu an bittik. Yapacağım hiçbir şey yok. Bu maçı kaybedeceğiz. Yani elimden geleni yapacağım tabii de. Bitti yani. Çünkü orada biz o atakta adam mükemmel savundu. O saatten sonra bir şey yapamazsınız yani, ben size söyleyeyim. Onu da gittik oraya attık. Tamam, şu an bildiğin cebelleşiyorum arkadaşlar. O, o onlar oraya niye attı? Tamam. Adama şeyim yetmiyor ya. Büyülerim, uzağa karşı büyülerim yok ya. Ondan çaresizim yani. Şu an farkındayım onun, biliyorum. Bir tane şuraya şunu atalım. Bu biraz gereksizdi. Evet, ben de fark ettim. Aşırı zorlanıyorum. Uzağa karşı büyüm yok adamın. Uzağa atacak büyüm yok. Ama adamın da...
Tamam. Fake'i güzel yedi. Paket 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 paket. Yok ya, bitti maç bitti. Maç bitti babacığım. Hı. Dart var orada diye sağ tarafa attım. Belki Dart'a büyü atar. Çok iyi. Tam da istediğimiz oldu. Orası var. Rokete gitse mü- mükemmel olacak.
Ayağıma ne yaptım niye?
Bir tane fake denemesi. Ama okları da fake atmak zor be dostum. Çok iyi fake yedi. Top vurmasın. Roket. Gerek kalmadı rokete. Easy. Easy değil de yani mükemmel bir maçtı.
Cem abi sezde bu.
Mükemmel bir maçtı. Ne o anneanne?
Biriyle mi konuş?
He he, arkadaşıma konuşuyorum. Şu, arkadaşıma konuşma anneanne, geliyorum hemen ben. Bize buradan yirminci Joker kartı geldi.
Ufak çadır vardı bulamadım. Nereye koydular bilmiyorum.
Teyzeme sorarız anneanne. Bakayım, evet. Şeye asil şampiyon olduk arkadaşlar. E, bence bu video bu, bu kadarlık bırakalım. Öz, özünde kalsın. Buradan hepinize sevgi dolu selamlar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.